Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir çekiliş yapacağım. Brawl, Brawl Pass veya e, Brawl Pass veya evet şimdi söylüyorum, bir şey okudum da az önce. Beyler e, bekleyin ya, şunları bir tamamdır. Şimdi söyleyebilirim. E, az önce çekilişi açıkladım beyler. Size çıkmadığı için kaç tane abone kaybettiğimi söyleyeyim mi? yetmişten kaça düştüm söylüyorum hemen. E, altmışa düştüm beyler. E, abonelikten çıkanlar bu sefer çekilişime katılmasın. Onları koymam hatta belki. E, isteyene ya Brawl Pass alacağım. E, ya da hmm, U C çekilişi otuz beş U C. otuz yedi hatta per, per dijitalden. Per digital. Arkadaşım arıyor. Kanki videodayım da durar mısın? Videodayım, durar mısın?
Videoda ama kes kanka buraları.
beş dakikaya seni ararım. Yok yok kesemem be. Tamamdır, arkadaşım aradı Doruk. E, Per Dijital'e girdim beyler. E, ekranımı koyayım hemen. Bekleyin. Az önce desteğe diyecektim ki bana U C gönder ha. Yoksa ananı fena yaparım falan. E, görüntü yakalama değil. Oyun yakalama. Oyun. Hemen e, gözünüzün önünde video çekiyorum şu anda. Tamamdır. Ekranımı görüyor musunuz? Görüyorsunuz, tamamdır. Ama boş verin, ben destekle. Bakın arkadaşlar, burada benim hesabım var. Referans numaram var. Bonusum var. Bakiyem var. İşte kazandığım gibi hemen arkadaşa kodumu göstereceğim beyler. Göndereceğim işte. O da hemen alacak beyler. Tamam mı? Yayıncıya destek ol var. Ee, inanmayanlar görsün beyler. İnanmayanlar görsün. Per Dijital'den alıyorum. E-pinleri gelecek işte. Ee, bu kazananı işte e, ya otuz beş, otuz yedi U C alacağım ya da yetmiş dört U C. İkisinden birini alacağım arkadaşlar. Ee, evet, bu videomuz bu kadardı. Açıklama videosuydu bu. Ee, kanalım şu anda kaç abone bakıyorum, bekleyin. altmışta. altmışta hala, tamamdır. Ee, bu kadardı bu videomuz. Yani bana inanmayan, güvenmeyenler varmış. Allah Tamamdır. Böyle hemen ekranı büyütüyorum ben de kendimi. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar, Perdijital'den hesap bile oluşturdum. Ee, canlı destek var. Tamamdır, boş verin. Perdijital'i gördünüz işte. Yorum adedi de var. Ücretsiz bir mobil oyun. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar uzattım videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, çekiliş şartlarını söylemedim. Bekleyin, bekle. Abone olmak. Abone olun. Abone olmayanları almıyorum çekilişe. Ee, yorum yapmak. Bu videonun altına yorum yapsın. Ha, bu arada sadece U C değil. E, U C veya e, Brawl Pass alacağım. Ee, katılmak isteyenler e, hashtag koymasın beyler. Katılıyorum yazsın sadece. Videoyu beğensin ve abone olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.